Teşekkür ederim. Gel Nihat.
Adnan Bey, yarınki toplantıyı ertelememiz gerekiyor.
Ne oldu?
Ankara'ya gitmemiz gerekiyor da.
Haber geldi mi?
Evet, sabah 11'e randevu vermişler.
Sabah ilk uçakla gidersin o zaman.
Siz de gelseniz iyi olur. Bakan Bey de görüşmek istiyormuş.
Oo.
Akşam da dış ticaret temsilcileriyle yemek yenecekmiş.
Bu da gece orada kalacağız anlamına geliyor.
Öyle.
Tamam. Büyük bir keyifle gelirim tabii.
Otel ve uçak rezervasyonlarını yaptıracağım şimdi. Teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim. Bizim için çok önemli bir gelişme bu. Ha Nihat. Bu Bakü şantiyesinden gelen raporlara ne diyorsun?
Ha. Yorumumu hazırlıyordum. Öğleden sonra toplantıda inceleriz beraberce.
Çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Bugün okulda yurt dışı eğitim programları için tanıtım yaptılar. Yaz kampları, dil okulları falan. Çantam broşür dolu.
Boşuna alıp gelmişsin. Hayatta göndermem seni.
Ben şimdi gitmek istiyorum dedim mi?
Hayır, yani bil de hiç isteme diye söyledim. Üniversite sınavından sonra ailece tatile gideceğiz.
Nihal, sınav başvuru formunu okula teslim ettin mi?
Ettim ettim.
Birden yarın son gün olduğunu hatırladım da korktum.
Dün teslim ettim ben.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlısı.
Diploma töreni ne zaman?
Daha belli değil. Neden sordunuz?
Mezuniyet balosu için kıyafetini hazırlamaya başla diye.
Haziranda falan olur herhalde. Şimdi kıyafet düşünmek için çok erken.
Ablamda bu kararsızlık varken geç bile kalındı bence.
Kahvaltın bittiyse ödevlerine başla hadi.
Çocuklar geldi değil mi?
Salondalar efendim.
Ah!
Halam.
Canlarım benim.
Halacığım.
Halam.
Canlarım.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Firdevs Hanımcığım merhaba.
Merhaba canım, ne güzel sürpriz bu.
Şirkette işlerim vardı. Çocukları görmeden gitmeyeyim dedim.
Uğramadan gitseydin çok bozulurdum valla. Akşam da buradasın değil mi? Kalacaksın.
Pazarlık başladı.
Sorulur mu canım? Tabii kalacak.
Canlarımı kırar mıyım ben? Kalacağım tabii.
Aslan halam benim.
Yavaş. Gelir gelmez bunaltma.
Kıskanma. Gel bakayım sen de. <laughs> Bihter yok mu?
Behlül'le çıktılar. Mantı yemeye gideceklerdi. Ama çok oldu çıkalı, gelirler birazdan herhalde.
Elif'le olanlara üzüldüm.
Ya.
Elif çabuk uyandı.
Aa deme öyle. Barışırlar inşallah.
Bihter onları barıştırır.
Ne güzel bir şey yapmış olur.
Bence de.